Bir şey soracağım. Yani daha net anlaşılması açısından. Siz deprem olacak mı olmayacak mı modellemiyorsunuz.
Hayır, hayır.
Tamamıyla depremden sonra oluşabilecek hasarın boyutunu modelliyorsunuz.
Hasarın evet boyutunu modelliyoruz. E, para cinsinden boyutunu modelliyoruz.
Anladım.
Finansal cinsten.
İstanbul depremini modellediniz mi hocam? Olası İstanbul depremini modellediniz mi?
Noyan Bey, evet, şu şekilde size kısaca aktarayım. Gene yer bilimcilerle beraber, yer bilimci hocalarımızla beraber e, halihazırda e, çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bir noktaya da geldi. Olası İstanbul depremi diye tabir edilen senaryoları, önemli olanlarını biz belirledik. Bunlarla ilgili bunlarla ilgili yer hareketlerini hesaplamaya başladık ve akabinde e, sigorta portföylerine, sigorta portföylerinin hasarına e, bunları şey yapacağız, e, etkiteceğiz ve İstanbul depremi senaryoları sonucunda oluşacak portföy mali kaybını hesaplayacağız. Biz bu noktaya şu anda geldik.
Daha henüz yapmadınız ama.
Geldik yani e, şu anda yer hareketi olarak hesaplamalarımızı yapıyoruz. Bazı e, sigorta firmalarıyla da onların portföylerini de e, modellemeye başladık.
Takdir edersiniz Kahramanmaraş depremleri sonrasında Maraş depremi...
O modellenmemişti ama değil mi Kahramanmaraş depremi? O böyle.
Yo hayır, çok kısa bir süre içerisinde modelledik.
Modellendi, modellendi.
Aa öyle mi?
Evet.
Evet evet.
E asıl bahsediyorsa asıl önemli o konu.
Ee,
Beklenen sonuç bu muydu?
e, soruyu biraz daha açarsanız.
Yani Kahramanmaraş depremini modellediniz. Herhalde o modelin sonucunda bir çıktı aldınız ve deprem yaşandı. Ben mi yanlış anladım soruyu?
Ee, şöyle ben
Yok yok, hayır hayır.
Öncesinde mi
şöyle açayım.
Ha öncesinde model,
sordu?
Hayır, şöyle, şöyle açayım.
çünkü öncesini modellemek gerekiyor.
Şö, şö, şöyle açayım.
Ha.
Ee, deprem olduktan çok kısa bir süre sonra gerçekleşen depremin spesifikasyonlarını aldık.
Ha şimdi oldu anladım.
Catmod'a girdik. Catmod'da henüz sigorta şirketleri e, ve Türk Reasürans da e, hasarın büyüklüğünü e, bu netlikte öngöremezken Catmod'da portföyleri modele tabi tuttuk ve akıllı tahminler ürettik. Şimdi biraz şeyin üzerinde durduk, mali hasarın üzerinde durduk ama e, bir bu kadar önemli bir diğer boyut da deprem olduktan sonra işin operasyonel planlaması. E, dolayısıyla o dönemde operasyonel planlama anlamında da özellikle DASK için e, çok ciddi bir girdi oluşturdu bu. E, konsantrasyonumuz bu, buraya kaydığı için de e, son iki ayımız açıkçası gelen taleplere de istinaden Maraş depremlerine biraz daha fazla odaklanmış oldu. Ama hemen akabinde bir farkındalığın da oluşmasına binaen e, Marmara depremlerine ilişkin talepler bize çok fazla geldi ve şu anda birçok sigorta şirketiyle iletişim halindeyiz.
Yani şunu söylemek istiyor Erdem Bey, sigorta şirketlerinin bazıları dediler ki bu Maraş depreminde lütfen benim portföyümü modelle ve ben ne kadarlık bir hasar alacağım bunu hesapla dedi.
Evet.
Kendi operasyonları için.
Sonrasında kendi operasyonları için bazıları da dedi ki ya ben Maraş'takini tahminledim, Mevcutta çalıştırdığım modelleme platformu üzerinden yahut benim için artık bir önemi yok, oldu oldu. Artık yapacak bir şey yok buna.
Bana Marmara'yı sor.
Bana lütfen Marmara'yı modelle dediler. Ve şu anda zaten biz onlara hizmet verir durumdayız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer sizin anlattıklarınızdan, dediğim gibi konu teknik olduğu için yanlış anlamadıysam şu soru hakkını bana doğuruyor. Siz Kahramanmaraş depremlerini modelleyip Catmod'a yüklediğinizde bir sonuç çıktı değil mi?
Çıktı.
O sonuç Kahramanmaraş depremleri sonucundaki çıkan sonuçla üç aşağı beş yukarı örtüştü mü?
Evet, birebir örtüştü. Evet.